Evet, dayanamadım. Kardeşim ötede zaten. Ben böyle pijamalıyım, dayanamadım artık çektim. Kardeşimin küçük kardeşi var ya, Akifço. Ona kışkırtma yapacağım, bayılmışım. Abla gel bir dakika. Ablam da istemiyormuş, neyse. Ablam biliyor kardeşime kışkırtma yapacağım. Geçiyoruz. Şimdi böyle yapacağım, yastık var. Koyacağım böyle ama ekranda, küçük ekranda açacağım. Zaten siyah, siyah koltukta siyah tam oldu. Görüyor musunuz? Merak ediyorum. Sesi diyor. Şükür görüyoruz. Korkuyorum görmesin. Ha Akifçe.
Ne oldu?
Ha, bayılacağım sana.
Kafa oldu.
Bayılacağım.
Oma. Abla, sen ailesi, ben hastamım, ben öldüm. Hadi. Hadi abla. Kalksana. Kalksana abla. Hadi. Uf, hadi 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 hadi. Hadi. Hadi abla hadi. Hadi hadi abla hadi.
Ah kafam Akifçe. Ah.
Abla hadi.
Ah, kafam Akifçe, yardım et. Oh, yardım et Akifçe, ölüyorum. Oh, nasıl çocuğum, ben sana bir söylüyorum, ben gerçek söylüyorum.
Hani yapsana.
Tövbe Rabbim, niye yaptın?
Oha! Süper. O değil su şimdi. Hadi. Tamam bitti. Oh. Al bakalım. Su ibe. Nerede kalk şöyle.
Kalk hadi.
Biz mi atladınız?
Ha? Tamam bitti.
Ağladın mı?
Aa, ağladım.
Üzüldün mü?
Ama şarisi ben aslanım, ben kafa.
Çocuğum ben sana şaka yapmayayım hakkına dediğim Akif bayıldım.
Ben de bayıldım.
Of kafa acı.
Aa.
Yardım et Akif. Çocuğum sen niye kalmıyorsun, bayıldın.
Ben şu işe ne?
Akifçiğim. Çocuğum bunun içinde su mu var? Çocuğum ben oyun oynamıyorum.
Sana oluyor mu? Şimdi polis hakim sana. Baksana.
Bu ne çocuğum, yılana benziyor.
Baksana Lila.
Şaka.
Lila.
Akif şaka yaptım.
Ama ben sarısı.
Bak kamera var. Gel.
Hani?
Şaka yaptım.
Baksana.
Gel sarıl bana, şaka.
Anne bakayım. Anne bakayım abi. Baksana.
Ah benim gitti.
Abi
Görüşürüz. Kanalıma abone olup like etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay söyle arkadaşlar.
Bye bye.
Öp bunu. Çocuğum gerçek yapıyordu. Neyse.
Oba.
Neyse. Görüşürüz.